Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Akbank hesap hareketleri silme işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Akbank'ta hesap hareketleri silme işlemi mümkün değildir. Bankacılık düzenlemeleri ve yasal gereklilikler nedeniyle hesap hareketleri kalıcı olarak kaydedilir ve müşteriler tarafından silinemez. Ne yapabilirsiniz? Hesap hareketlerini filtreleme, görsel düzenleme. Akbank Mobil üzerinden belirli tarih aralıklarını seçerek hareketleri filtreleyebilirsiniz. İşlem geçmişinizi PDF ve Excel olarak dışa aktarabilirsiniz. Hesap kapatıp yeni açma. Eski hesabınızı kapatıp yeni bir hesap açabilirsiniz. Ancak eski işlem geçmişi banka kayıtlarında saklanabilir. Önemli uyarı: banka işlem kayıtları MASAK, Mali Suçları Araştırma Kurumu ve vergi denetimleri için en az 10 yıl saklanır. Üçüncü taraf uygulamalarla hesap hareketlerini silmeye çalışmak güvenlik riski oluşturabilir. Eğer belirli bir işleme itiraz etmek veya düzenlemek talebinde bulunmak istiyorsanız bankayla iletişime geçebilirsiniz. Özetle hesap hareketlerini silmek mümkün olmasa da görüntüleme sıklığınızı veya yönetimini geliştirerek veya hatalı işlemleri bildirerek hesabınızı daha etkin bir şekilde yönetebilirsiniz. Herhangi bir şüpheniz veya sorununuz olduğunda Akbank müşteri hizmetleriyle iletişime geçmekten çekinmeyin. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.